Gül ile su. Günün birinde bir gülle su karşılaşır ve arkadaş olurlar. İlk önceleri arkadaşlık olarak devam eder bu durum. Tabii ki zaman lazımdır birbirini tanımak için. Gel zaman git zaman gül o kadar mutlu olur ki bu arkadaşlıktan ve bu birliktelikten, mutluluktan içi içine sığmaz artık ve anlar ki suya aşık olmuştur. Hayatında ilk kez aşık olan gül, burcu burcu açar ve etrafa kokular saçar. Öyle zaman gelir ki artık su da içinde güle karşı bir şeyler hissetmeye başlar. Zanneder ki güle aşık oldum. Günler ve aylar birbirini kovalar ve gülü sevdiğini zanneden su artık eskisi kadar ilgilenmez gül ile. Gül ise acaba su beni artık sevmiyor mu diye düşünmeye başlar. Çünkü suyun kendisine olan bu ilgisizliği onu üzmeye başlamıştır. İçin için bu soruyu sorar kendine. Bir gün gül suya der ki, biliyor musun, ben seni çok seviyorum. Su, ben de seni seviyorum der. Aradan zaman geçer ve gül suya yine seni seviyorum der. Su sıradan bir ifadeyle ben de der. Ama gül bu sözde sevgiyi hissetmez. Bu sıradanlaşma gittikçe sürer ama gül sabırla hep seni çok seviyorum der suya. Ama artık öyle bir duruma gelir ki gül etrafa o güzel kokuyu saçmaz ve burcu burcu açan dalları solmaya yüz tutar. Kendini toparlayarak ve son kez suya der ki, biliyor musun, seni çok seviyorum der. Su da ona döner ve yine o bildik umursamaz iadesiyle söyledim ya, ben de seni der, seviyorum. Gün gelir gül yataklara düşer, çok hastalanmıştır. Rengi solmuş, çehresi sararmış, yataklardadır artık. Su ise başında bekler gülün yardımcı olabilmek için. Onu çok seven, sevdiğini her fırsatta söyleyen sevgili dostuna. Ama bellidir ki artık gül ölecektir ve son kez zorlukla başını döndürerek suya der ki, biliyor musun, seni gerçekten çok seviyorum.
Çok hüzünlenir su bu durum karşısında ve son çare olarak doktor çağırır. Doktor muayene eder gülü ve su merak eder kendisini bu kadar çok seven gülün ölümüne sebep olan hastalık nedir diye sorar doktora. Doktor şöyle bir bakar suya ve der ki, bu gül sadece susuz kalmış, ölümü onun için der. Ve not. Siz de sevdiklerinizi susuz bırakmayın. Belki de bir damla olsun düşmenizi bekleyenler vardır. Ve sakın geç kalmayın. Ve sakın geç kalmayın. Eyvallah.